Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere nasıl Windows 8'den Windows 10'a ücretsiz, USB'siz, kablosuz, CD kartsız geçiş yapılır bunu göstereceğim. Öncelikle Google'ı açalım. Google'a Windows 10 indir yazmamız gerekiyor. Windows 10 indir. Windows 10 yazıyoruz hemen. Windows 10 yazdım ve karşınıza ilk çıkan siteye basıyoruz. O siteden Windows 10'u indireceğiz arkadaşlar. Ona tıklayalım. Ondan sonra o siteden aşağı iniyoruz. O sitede Windows 10'u indirin yazması gerekiyor. Evet, Windows 10'u indirin yazıyor. Çünkü ben arkadaşlar bu siteyi önceden kullanmıştım. Aracı şimdi indirin var. Buna tıklıyorsunuz. Ve Windows 10 dosyası iniyor. Gördüğünüz gibi şurada iniyor. Windows 10 dosyası indikten sonra arkadaşlar onu açıp içindeki işlemleri gerçekleştireceğiz sizinle. Açıyoruz hemen. İndi. Bir daha tıklayalım. Evet. Şimdi Windows yazdı. Windows yazıyor. OK'a basıyoruz. Bunu dosyalardan da açabilirsiniz. Hemen ben size göstereyim. Zaten açıldı. Windows 10 Setup yazıyor. Yani Windows 10 indiricisi. Get this ready yazıyor. Burada inince arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar inince Next'e basıyoruz. İndi, evet. Ve böyle bir ekran çıktı karşımıza. Buradan Microsoft'un şeyi var burada. Buna Accept'e basıyoruz. Kullanıcı izinleri. Bunda da hemen iniyor. Ve indi. Burada en üsttekini işaretliyorsunuz. En üstteki Windows 10'u indirin yazıyor. O Windows 10'u indirini işaretli zaten. Onu değiştirmeye gerek yok. O yüzden buna yukarıda zaten diyor what diyor. Buna next diyorsunuz. Download Windows 10 diyor. Windows 10 iniyor yani. Hemen iniyor. Gördüğünüz gibi az kaldı. Ve inecek şimdi arkadaşlar. İnerken de dediğim gibi ücretsiz bir şekilde indiriyorsunuz.
Hiçbir şekilde kablosuz indiriyorsunuz. Bir de arkadaşlar, bu işlemler sizin bilgisayarınızın hızına, özelliklerine ve internetinizin hızına bağlı. Bunu da hatırlatmış olayım. Dediğim gibi böyle oluyor arkadaşlar. Yavaş sürebilir sizde. O indikten sonra yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir şey açılıyor. Bu da iniyor arkadaşlar. Bayağı bir işlemler yapıyor. Dediğim gibi bilgisayarınızın özelliklerine bağlı ve internetinizin hızına bağlı. Bu indikten sonra buna da next demeniz gerekiyor. Bilgisayarınıza Windows 10'un inmesi için. Hemen iniyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir sıkıntı olmuyor indirirken. Şimdi de indi. Gene Microsoft'un bir anlaşması var. Buna hiç okumanıza gerek yok. Ciddi şeyler yok zaten. Buna accept diyorsunuz. Close what to keep diyor. Bu da hemen iniyor arkadaşlar. Lütfen bekle diyor. Get the updates diyor. Bunu da bekleyeceksiniz. Birkaç işlem daha yaptıktan sonra Windows 10 bilgisayarınıza tamamen inmiş olacak. Hemen iniyor. Arkadaşlar, 14 oldu. Evet, indi. Bunların ikisinin tıklı olmasına çok dikkat edin arkadaşlar. İndikten sonra buna çok dikkat edin. Diyor burada Windows 10'u diyor single legal olarak indir home'u. Bir de diyor ki en altında İngilizce olarak yazıyor ama bütün dosyalarımı koru yazıyor orada da. Buna da tıklıyorsunuz ve karşınıza mavi bir ekran çıkıyor. Installing Windows 10 diye bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu Windows 10'un son aşaması arkadaşlar. Burada biraz daha hızlı inecek diğerlerine göre. Hiçbir şekilde bilgisayarı kapatmayın. İnternetinizin kesilmemesi gerekiyor ve elektriklerinizin de gitmemesi gerekiyor bunun için. Dediğim gibi arkadaşlar, hiçbir şekilde elektriklerinizin gitmemesi gerekiyor. Windows 10'un son işlemi ve bundan sonra Windows 10 otomatikmen birkaç kere kendini yeniden başlatacak arkadaşlar ve bundan sonra Windows 10'un kurulumu tamamlanmış oluyor. Dediğim gibi kolay.
Arkadaşlar, karşınıza böyle bir ekran gelecek. Ama bundan önce saat ayarları yapılacak. Ondan sonra internet ayarları yapılacak. Buna accept diyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows 8'den Windows 10'a geçiş yaptık ve hiçbir uygulamamız, hiçbir dosyalarımız gitmedi. Dediğim gibi size en basit, en kolay yöntemiyle açıkladım. USB'siz, kartsız ve ücretsiz bir şekilde Windows 10'a geçiş nasıl yapılır bunu gösterdim. Eğer sizde sıkıntılar varsa sıkıntılarınızı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ben de size oradan yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar, bu videoda sizlere Windows 8'den Windows 10'a nasıl geçiş yapılır bunu gösterdim. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.